Gel.
Muz ne kadar?
50 lira.
Domates?
9 lira.
Bana biraz domates verir misin?
Açtım.
Bir tane elma istiyorum.
Hemen.
Bir tane portakal. İki tane biber istiyorum.
Bu mu?
Evet.
Yüzde
Bir tane havuç istiyorum. Bir tane, tek bir tane havuç istiyorum. Bir tane. Tamam. Ne kadar bunlar?
20, 1.
Şöyle vereyim. Paranın üstünü alabilir miyim? Hayırlı işler.
Size de
Gel. Buyur abi. Elma mı abi? Buyur abi, poşetini aç abi. Başka ne istiyorsun abi?
Havuç.
Aç abi poşetini. Yukarıda tut biraz abi. Tamam, başka abi?
Kırmızı biber.
Buyur abi. Başka abi? Patates mi? Buyur abi, poşetini aç abi. Başka abi?
Şaşırıyor.
Buyur abi, gel. Buyur abi. Yeter mi abi? Bir tane de portakal. Buyur abi. Tamam, bir tane de limon olsun. O havuç da bizden olsun abi.
Havuç.
Buyur abi. 90 lira abi. Buyur abi paranın üstünü. Buyur abi. Allah bereket versin.
Ayaklarını
Sağ ol abi.
Gel vatandaş gel. Ye, iyi ye. 9 lira. 1.
Hanımefendi. Hanımefendi. Parasını alabilir miyiz?
Al parasını ver Ece.
Paranız var mı?
Al ver babaya.
Ona bir tane havuç gelir.
Ver babaya.
Alayım parayı. Tamam, bütün tezgah senin. Allah bereket versin.
Hayır.